Evet arkadaşlar, PUBG Mobile'da bir ilk ev turu. Şimdi evimizi turlayacağız. Yeni kahyam. Hayırlı olsun işin canım, merhaba canım. Şimdi şuradan başlayalım. Burası bizim seramız. Çok güzeldir, çok otentiktir. Evet, buraya bir tane tabure koysam güzel olurmuş. Evet. Buradan devam ediyoruz. Bize iki tane fil karşılıyor. Buradan devam ettiğimizde mesajlarımızın geldiği şahinimiz. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Burası bahçemiz. Burada arkadaşlarımızla hoş sohbet yapıp şuşi yiyoruz. Şuşi. Evet, şöminelerimiz çok güzel. Buradan devam. Burası mutfak. Mutfak üzerine bence biraz daha çalışmalıyım. Devam edelim. Buradan bir girişimiz var. Ama buradan girmeyeceğiz. Devam, devam, devam. Evimizin dıştan görünümü bu şekilde. Bize iki tane havuz karşılıyor. İki tane de kardan adam. Bir an adını unuttum. Böyle girdiğimizde PUBG Mobile'ın logosu olan kaslı adamı görüyoruz. Kaslı değil, kasklı. Kask. Evet, burası oturma alanımız. Şöminemiz ise modern hayata güzel bir çağdaş. Burada bir cümle kuramadım zannımca. Güzel bir çağdaş, modern bir hava katıyor. Burada göbek yağlarımızı eritmek için spor alanımız bulunuyor. Neon desenlerle böyle duvar kağıtlarıyla güzel bir alan oluşturduk. Buradan arka tarafa da çıkış verdik. Parti alanımız olduğunda buradan rahatlıkla çıkabilelim diye. Devam ediyoruz arkadaşlar. İlk önce birinci katı size tanıştırmak istiyorum. Tanıtmak istiyorum. Tanıştıramam. Burada bar alanımız bulunuyor. Şu tabureleri değiştireyim. Evet. Burada da aynı şekilde mangal. Tövbe estağfurullah, nimete basılmaz. Mangal malzemelerimizi yiyoruz. Piyanomuz var. Gayet do re mi fa sol la si diye çalıyoruz. Akvaryumumuz var ama balıkımız yok. Gene modern hava katsın diye şuraya şöminemizi koyduk. Evet, en güzel alana giriyoruz. Çocuk odası. Böyle bir alan oluşturduk. Uzanıyor, oturuyoruz.
Bu şekil güzel bir odamız var. Ayağa kalkalım. Sizin yanınızda yatıp da bir saygısızlık yapmak istemem tabii ki de. Burası yatma alanı. Ama yatmayacağım. Saygısızlık olur. Çok ayıp, çok ayıp. Burada da üst katta oturma alanımız bulunuyor. Şu lambanın moderniteliğine bakın. Koltuklar ise bohem bir hava katmış. Burada toplantı alanımız bulunuyor. Burası ise benim alanım. Cicili bicili, çok cicili bicili. Barbie odası gibi. Evet. Bence çok güzel. Burada duş alabiliyoruz. Banyo yapabiliyoruz. Kafamıza kapı girdi. <laughs> Kafamıza kapı girdi harbiden. Kalk. Kapı kapan. Kapı kapan. Heh. Şuradan. Gene kafamıza kapı girdi. <laughs> Ay yarabbim alemine. Buradan ise iş odamız. İş odamız çok gayet güzel. Evet, ciddi toplantıları burada yapıyoruz. Buradan da sıkıldığımız zamanlar çıkıyor. Otur bakayım. Otur çocuğum. Otur evladım. Emilia'cığım lütfen. Evet. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Şöyle biraz uzaklaştıralım. Evet. Ayağa kalk çocuğum. Şimdi evimizi dışarıdan gösterme vakti. Şöyle. Şöyle. Uy, çok güzel olmuş be. Ben yaptım diye demiyorum. Çok güzel yaptım. Devam edelim. Arkadan görüntüsüne bakalım. Korkuluklar da ayrı bir hava kattı. Heh. Uy. Şu açıdan bakalım. Bu açıdan da böyle gözüküyor. Gayet güzel. Fakir arabalarımız da burada sıralı. Evet. Bir dansla sizi veda etmek istiyorum. Ne oynayalım? Çok seçenek var. Evet. Çık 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 çık.
Yeni ev videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Abone olup takip etmeyi unutmayın dostlar.